Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Suat Özbaşak. Bugünkü videomda size daha önce çıkarmış olduğumuz koleksiyonu nasıl düzenleyeceğimizi, banner ve logoyu nasıl oluşturacağımızı göstereceğim. Aynı zamanda Hashlips içerisinde GIF logoyu nasıl oluşturabileceğinizi de göstereceğim. Onun dışında bir de ekstra olarak en başta kontratınızın içerisindeki U R I'yi nasıl değiştireceğinizi, yani I P F S'e yüklediğimizde aldığımız linki nasıl değiştireceğimizi göstereceğim. Dilerseniz videoya geçelim. Direkt olarak öncelikle U R I'yi nasıl değiştireceğinizi göstereyim. Yani bunu tekrar göstermek aklıma geldi çünkü Instagram'dan ulaşıp soran oldu nasıl yaptığını. Gördüğünüz gibi daha önce ben başka bir koleksiyon için değiştirmiştim denemek için. Daha sonra tekrardan bu Boys'un U R I'ini ekledim. Yani şu aslında değişmedi hala ama normalde değişecek. Aslında bu üç boyutluydu zaten. Sağa sola hareket ettirebiliyorduk. Kısacası JSON'ı denedim koleksiyonda, öyle söyleyeyim. Daha sonra çıkartacağımız bir koleksiyon bu. Şuradan da Details'tan göstereyim size zaten. Direkt The Boys'un kontraktı. Öncelikle Remix Ethereum'a giriyorum. Remix Ethereum'da kontratı çıkardığımız bu sitede kontratımız her zaman kayıtlı tabi, silmediyseniz ki bunu silmeyin. Şuradan mesela önceki kontratıma tıklıyorum. Burada üç beş tane de kontratınız da olabilir. Yani başka koleksiyonlarda çıkarmış olabilirsiniz. Her zaman yedekte tutun onları. Yani buradan silmeyin. Direkt burada değiştirmem gereken hiçbir şey yok. Şuradan Provider'ı seçeceğim. MetaMask seçeceğim. Ondan sonra da şuradan The Boys'u seçiyorum. The Boys'un kontrat adresi de zaten burada. Bunu kopyalıyorum buradan ve at address yazan yere yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi aşağı kontratım geldi. Daha önce şurada kaydetmiş olduğum I P F S bilgim zaten bulunuyor. Burada önemli olan şu iki tane slash ve yani daha doğrusu taksim ve şuradaki sondaki taksim. Bunları koymayı unutmayın. Yani şu sondaki taksimi koymazsanız çalışmaz veya şurada bir tane slash kullanırsanız çalışmaz. Çok dikkat edin buna. Buradan kopyaladıktan sonra direkt olarak bir saniye hatta kopyalayayım. Ben zaten daha önce yaptığım için yapmayacağım tekrardan. Set base U R I yazan yer var ya şurada. Oraya yapıştırıyorum. Daha sonra set base U R I diyorum. Tuşa tıklıyorum. Ee, buradan onayladığım zaman kontratın U R I'yi değişmiş olacak. I P F S linki değişmiş olacak. Ve, e, bir süre sonra ağın veya işte OpenSea'nin sunucularının yoğunluğuna göre bu görseller değişecek. Gördüğünüz gibi yani bir videoya başlamadan beş on dakika önce yaptım. Şu dördü değişmedi henüz. Refresh metadata yapmama rağmen değişmedi. Ancak dediğim gibi aslında değişti. Yani normalde bu üç boyutluydu. Zaten işimizde yok görsellerle, o yüzden değişmesi çok da önemli değil. Ancak JSON'lar değişmiş. Hashlips'le nasıl GIF oluşturacağınızı, GIF logo oluşturacağınızı göstereyim. Ben bu arada The Boys'u Bir iki önceki videomda yapay zeka ile oluşturduğunuz görselleri nasıl JSON oluşturacağınızı göstermek için kullandığımdan dolayı The Voice'un içerisindeki görsellerim vesaire gitti. Onun için yapabileceğim bir şey yok. O yüzden buradan benim daha önceki koleksiyonum olan Ultimate Pepeverse'ün layer'larını kullanarak tekrardan bir üretim yapacağım. Hatta size yaptığım işlemleri de detaylı olarak anlatayım. Büyük ihtimalle faydalanırsınız. Ultimate Pepeverse'ün hashlips klasörünü seçiyorum. Direkt olarak karşıma geliyor zaten. Şurada görmüş olduğunuz gibi gruplamalı bir üretim kodum var. Bunu baştan sona elle ben yaptım. Gruplamalı üretim ne diye merak ediyorsanız şuradaki Pepe Gold, Pepe Ghost klasörlerini görüyorsunuz. Buradaki Pepe Gold ve Pepe Ghost gibi karakterlere özel eldivenler, kıyafetler vesaire var. O yüzden her kıyafet uymuyor bu karaktere. Onun için gruplama yapmam gerekiyor. Şurada mesela Ghost'un gruplaması neredeymiş göstereyim. Mesela burada Ghost'un gruplaması var. Kaç tane üretmek istediğimi de belirtiyorum. Mesela dört bin beş yüz tane üretilmiş öncesinde. Sonrasında da dört bin dokuz yüz seksen üretilmiş. Yani dört yüz seksen adet Ghost Pepe üretmesini istemişim ben kodun. Üretirken de arka planda Ghost Bag kullanmasını istemişim. Yani Ghost Bag klasörü de şurada. Bu Ghost Bag klasöründe Hayalet Pepe'nin uyduğu arka planlar var. Yani bazı arka planlarda Hayalet Pepe belli olmuyordu çok karışık olduğu için. O yüzden ayrı bir Ghost Bag klasörü oluşturdum. Kodda da şuradaki gördüğünüz kodda da Ghost Bag klasöründen al o layer dedim. Ancak layer'ın adını, yani daha doğrusu başlığını background olarak isimlendirmesini söyledim koda. Yani şuradaki display name kodu ona yarıyor. Ben videonun altına bu kodu eklerim. Yani istiyorsanız kullanabilirsiniz, işinize yarayacaktır. Ancak anlatımım yeterli olmayacak. Yani çok ilgilenenler olursa aşağı yazın. Bunun ayrı bir detaylı videosunu çekerim. Şimdi direkt ben bir on adet Pepe oluşturayım. Böylelikle size GIF logo üretimini göstereyim. Direkt on tane mesela Pepe oluşturmasını istiyorum. Ancak bir saniye, bütün kodu kaybedeceğim. S R C klasörün içerisinden hatta direkt bakayım kaç, ya hiçbir şey değil. Direkt S R C klasörünü buraya yedekleyeyim ki daha önceki yapmış olduğum kod kaybolmasın. Direkt kaydettim şu anda ve node index nokta J S yapıyorum. Gördüğünüz gibi on tane üretti. Yani nasıl göründüğünün önemi yok. Hangi layer'ları kullandığının önemi yok. Çünkü amacımız tamamen logoyu oluşturmak. Buradaki utils klasöründe görmüş olduğunuz komutlar, bunlar komut daha doğrusu. Buradaki yazılar komut. Yani buradaki komutları kullanarak koda bir şeyler yaptırabiliyorsunuz. Bu generate metadata komutu normalde atıyorum JSON'larınız var ancak metadata'nız yok diyelim. Metadata üretmeye yarıyor ama hashlips nasıl yapmış bilmiyorum. İşe yaramıyor. Yani bu JSON'ları okuyarak bir metadata oluşturmuyor. Çok farklı bir şey oluşturuyor. O yüzden işimize yaramıyor. Aklınızda olsun. Rarity biraz işe yarıyor ama yüzde yüz doğru göstermiyor yine. Yani bütün layer'ları göstermiyor en azından. Hatta direkt deneyelim mesela. N P M run rarity yapıyorum.
Bu komutları kullanırken N P M run yazacaksınız bu arada. Mesela gördüğünüz gibi Rubber Duck'tan bir tane varmış. Yani on tane üretimim olduğu için doğru gösteriyordur. Ki hani problem bir tek o da değil yani. Büyük bir koleksiyonda, yani mesela benim az önceki kodumu gördünüz. O kod gibi olan, bu kadar çok layer'ı olan bir koleksiyonda kod karışıyor. Yani yeterince layer'ın yüzdesini göstermiyor bize. Mesela Gold Roles diye bir layer'ım var. Ondan hiç kullanmamış. Gold Ring var, hiç kullanmamış vesaire. Neyse, yine dediğim gibi konudan sapmayalım. Direkt buraya şuradan bir GIF ayarlarına bakmam gerekiyor. Şu olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Repeat sıfır olacak. Repeat zaten yani hala hazırda böyle olacak. sıfır olması sürekli devam etmesi anlamına geliyor. bir olsaydı bir kere dönüp duracaktı. Bir şey değiştirmeme gerek yok sanırım. Delay'ini belki biraz düşürebilirim. üç yüz yapalım bunu. N P M run preview alt tire GIF yapacağım. Başlattım. Bu işlem biraz uzun sürüyordu. Eğer yine uzun sürerse ben buraları hızlandırırım sizler için. İşlem bitti. Görmüş olduğunuz gibi Hashlips Generate ile on adet N F T'imden bir logo oluştu. Bunun mesela daha da hızlı olmasını sağlayabilirim. Yani şuradaki delay'i yüze çekmeniz, elliye çekmeniz vesaire yeterli olur ancak çok hızlı olacaktır. Göz yorar. Onun haricinde boyutunu düşürebilirsiniz. Yani mesela atıyorum yirmi görselle oluşturdunuz. Atıyorum yirmi beş megabayt oldu ve OpenSea atıyorum o kadar boyuta izin vermiyor. Böyle bir durumda kaliteyi düşürebilirsiniz biraz. Çünkü zaten küçük bir alanda gözükecek o. Bununla da işimiz bitti. Şimdi buradan ben unutmadan S R C klasörünü bir değiştireyim. Kodumu kaybetmeyeyim. Daha sonra şuradaki preview'ı da alayım. Şimdi gelelim koleksiyonunuzu nasıl düzenleyeceğinize. Bu olayı hiç bilmeyen arkadaşlar için anlatıyorum. Şuradaki üç tane noktayı görüyorsunuz. Bu normal OpenSea'da da bu şekilde. Direkt Edit Collection yazısına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada bir kere koleksiyonumuzun adı var. Ben burayı düzelteyim. The Boys yapıyorum. Buraya açıklamasını istediğinizi yazın. Daha sonrasında buradaki U R L'yi değiştireceğim. Buraya da The Boys yazıyorum. Hata verdi. Büyük ihtimalle The Boys isimli bir koleksiyon var. The Boys Collection yazalım. Şu an geçerli oldu. Koleksiyon type'ımı genellikle burada P F P S olarak seçeceğim. Yani insanlar genellikle onu seçiyor. Ancak görüyorum bu hatayı. Çoğu amatör diyeyim artık ya da yani satışı az olan arkadaşlarda. P F P S dediğimiz şey profil fotoğrafı arkadaşlar. Yani sizin N F T'leriniz profil fotoğrafı olarak kullanılabilecekse bu seçeneği seçin bence. Yani çok da büyük bir problem değil ancak genellikle profil fotoğrafı olamayacak bir konseptse artı seçmenizi öneririm. Sonrasında buraya tag eklememiz gerekiyor. Genelde burada çok fazla tag yok, karışık. Mesela P F P S de yok. Profile yazıyorum. Hiçbir şey yok. Ne ekleyebiliriz?
İllüstrasyon da yok. Yani bu tag kısmı galiba düzgün çalışmıyor. Taglarda bir sıkıntı var galiba. Ya da yapabiliyor muyuz? Yok, ekleyemiyorum da. Yani bu taglarda bir sıkıntı var. O yüzden çok da önemli değil. Buraya payment ekleyebilirsiniz. Mesela U S D C, D A I vesaire, yani diğer Ethereum ağının veya Polygon ağının desteklediği ödemeleri seçebilirsiniz ama genellikle Matic'le zaten alıp satıyor insanlar. Veya Ethereum'dayken de Ethereum'la alıp satıyor. O yüzden çok da önemli değil ama isterseniz U S D C veya U S D T görürseniz ekleyin. Daha sonrasında burada Featured Image var. Bu Featured Image dediği mesela bu görseli, daha doğrusu bu N F T'yi direkt link olarak paylaştığınızda Twitter'da çıkan, hatta şu an çıkan bir pencere gibi bir şey. Yani o pencerenin resmin üzerine tıkladığı zaman insanlar direkt bu sayfaya yönlendiriliyor. Ancak benim önerim onu kullanmamanız. Yani direkt linki yapıştırın, alta görseli tekrardan elinizle ekleyin. Daha doğrusu o tweet'e görseli elinizle ekleyin. Çünkü bu şekilde paylaştığınızda ve direkt link olarak paylaştığınızda, görsel eklemediğinizde orada görseliniz çıkıyor ancak biri retweet attığında, yani o retweet'e yazı yazdığında, daha doğrusu retweet yapıp direkt görseliniz kayboluyor. Yani sadece yazınız ve linkiniz kalıyor. O yüzden görsel her zaman ekleyin. Daha sonrasında bu tamamen olduğu gibi kalsın. Koleksiyonunuzda herhangi bir çıplaklık vesaire, herhangi bir şey var mı veya işte kan, parçalanma vesaire tarzında şeyler varsa bunu açın. Yoksa koleksiyonunuz kaldırılabilir. Sonrasında da OpenSea ile mailleşmek zorunda kalırsınız vesaire. Trade Based Collection Offers dediği insanların sizin koleksiyonunuzdaki bir layer'a göre teklif yapabilmesi. Yani atıyorum biri mesela bizim koleksiyonumuzdan Sad ağzını seçiyor ve diyor ki size atıyorum sad ağzı olan bir herhangi bir N F T'nize elli dolar veririm. Siz de kabul ederseniz rastgele bir ağzı sad olan bir N F T'niz o kişiye gidiyor. Buradaki Open Rarity Ranking'i açın kesinlikle. Çünkü koleksiyonunuzu OpenSea değerlendiriyor. Yani daha doğrusu koleksiyonunuzdaki N F T'leri değerlendiriyor böylelikle. Buraya bir istatistik koyuyor. Yani atıyorum bu birinci, hani bu nadirlik olarak işte birinci N F T, sonrasında ikinci N F T vesaire diye belirtiyor N F T'lerin yanında. Collaborators dediği kısım buraya ekleyebileceğiniz cüzdan adresi var. Yani atıyorum siz iki tane arkadaşınızla ortak giriştiniz bu işe. Sadece sizin cüzdanınıza paranın gelmesine gerek yok. Yani sonrasında onu bölmenize, uğraşmanıza gerek yok. Direkt olarak buraya birinin adresini eklediğinizde, büyük ihtimalle ekletmeyecek. Aynen, zaten ekle diyor. Buraya birinin adresini eklediğinizde yüzde belirlemenizi istiyor. Atıyorum yüzde elli yaptınız. N F T'lerinizden biri satıldığında yarısı o cüzdana gidiyor. Yarısı sizin cüzdanınıza geliyor. Burası tamam. Save Collection diyelim buraya.
Şu an gördüğünüz gibi açıklamam geldi. İsim değişti. Link değişti. Daha sonra tekrardan Edit Collection'a giriyorum. Bunu yaptım çünkü arada sırada bazen hata olabiliyor. Yani bu ayarları değiştirdikten sonra başka bir sayfaya gelip hata aldığınızda o yapmış olduğunuz bütün değişiklikler gidiyor. Siz de o şekilde yapın. Burada Page Editor kısmı var ki bu gerçekten uzun zamandır beklediğim bir özellikti. En sonunda geldi. Direkt buraya Links kısmından, Add Links kısmından e, linklerinizi ekleyebiliyorsunuz. Web sitesi kısmı buradaymış. Şuradan linklerinizi ekliyorsunuz. Twitter'ınızı, Discord'unuzu, Instagram'ınızı bağlayabiliyorsunuz vesaire. Daha sonrasında banner ekleyebiliyorsunuz. Ben banner olarak şunu seçeyim. <laughs> Direkt buradan banner'ı seçtiğinizde direkt gelecek zaten. Mobilde nasıl gözükeceğini de gösteriyor mu? Ha, gösteriyor, pardon. Şuradan bakıyoruz ona da. Yani şu şekilde gösteriyor. Onun haricinde Overview tabı değiştirebiliyorsunuz. Bu da ana sayfanızın nasıl gözükeceği anlamına geliyor. Medya ve yazı mı istersiniz yoksa karusel olarak mı gözükmesini istersiniz? Yani yan yana. Mesela diyelim ki şöyle gözükmesini istiyoruz. Burada seçebiliyoruz. Direkt bunları seçelim mesela. Save Changes yapıp kontrol edelim. Direkt şuradan bakabiliriz. Hop. The Boys Collection yapalım. Tamam, yanlış linkten dolayı olmuş. OpenSea bizi engelledi zannettim bir anda. Az önce bu N F T'lere refresh metadata yaparken başıma geldi. OpenSea'yı bazen çok hızlı hareket ettiğinizde, çok, aynı işlemi çok defa tekrarladığınızda sizi bot olarak algılayıp çerezleriniz üzerinden banlıyor. Onun çözümü de şuradaki, yani daha doğrusu nasıl gösterebilirim size? Kendimi banlatabilir miyim? Neyse, uğraşmayayım. Yani sürekli bir hata mesajı aldığınızda cüzdanınızı bağlıyorsunuz, atıyorum cüzdanınızı sildiniz, tekrar kurdunuz, Chrome'u kapattınız, açtınız, hala aynı hatayı aldığınız olursa şuradaki direkt tuşa tıklayın. Buradan site ayarlarını tıklayın. Şuradaki on çerez yazan kısmı verileri sil yapın. Direkt çerezleri sildiğinizde her şey düzelecek arkadaşlar. Ancak Chrome'u kapatıp tekrar bağlanın. Overview'a gelip bakalım neler değişmiş. Direkt Featured Items olarak böyle gözükmekte. Gayet güzel. Başka ne yapabiliriz mesela? Buraya direkt section ismine The Special Boys yazabilirim mesela. Böyle saçma sapan bir şeyler yazıyorum. Buradan daha fazla N F T ekleyebiliyorsunuz. Mesela diyelim ki atıyorum ben en çok bunların satılmasını istiyorum. En çok bu N F T'leri beğeniyorum. Overview kısmına bu şekilde bir sayfa ekleyebilirim. Mesela buraya özel çocuklar yazdım. Çocuklar gerçekten özel, lütfen bunları satın alın yazdım. Bu arada banner boyutunu direkt belirtmiyor ama banner boyutuna şuradan bakabilirsiniz. OpenSea Banner size derseniz Google'a direkt size zaten burada Google'da bin dört yüze dört yüz olduğunu söyleyecek. Hem de şuradaki görseli kullanabilirsiniz arkadaşlar. Genellikle ben bu görseli indirip bunun üzerine çizim yapıyorum, düzenlememi yapıyorum. Daha sonrasında da direkt banner'ı çıkartıyorum. En orantılı olan bu oluyor. Ya biraz banner işi deneme yanılmayla olacak bir şey. Çünkü şöyle göstereyim size, mesela normalde olan görselin çoğu kısmını kesip üst kısmını da aynı şekilde kesip mesela yerleştirdi. Hani hala bu banner olayını yeterince düzeltmediler. Yani istediğimiz gibi şekillendirip oturtamıyoruz ekrana. Hani bunu biraz deneme yanılmayla çözmeniz lazım. Mesela görselinizin üstüne biraz siyah bir kısım eklerseniz mesela şurada kaybolan kısım oraya denk gelir. Görseliniz tam olarak gözükür vesaire. Logo ve banner'ı nerede oluşturacağınızı bilmiyorsanız eğer, Photoshop, Illustrator vesaire kullanmadıysanız ya ücret karşılığı birilerinden yaptırın, birilerine daha doğrusu yaptırın ya da direkt olarak Canva'yı kullanabilirsiniz. Canva üzerinden kolaylıkla yapılabiliyor. Canva haricinde Paint'te bile yapabilirsiniz. Yani hiçbir şeyin kuralı yok. Yani illa şu şekilde olacak, şöyle olacak, bu kadar kaliteli olacak vesaire diye bir kural yok arkadaşlar. Öncelikle çekinmeyin. Bu işte gerçekten kimin para kazanacağı belli olmuyor. Yani illa mükemmel, illa profesyonel, eksiksiz olmak zorunda değil koleksiyonunuz. En güzel örneği şöyle söyleyeyim ben size. Ultimate Pepeverse'den yanılmıyorsam iki yüz doksan dört adet mi ne satış yaptım. otuz tanesi ben ve birkaç arkadaşım aldı. Kalanları tamamen rastgele Twitter'dan ulaşabildiğim insanlar satın aldı. Yani kimseye de lütfen al vesaire diye mesaj atmadım. Tamamen Twitter'da takıldığım gibi takıldım, paylaşım yaptım. Biyografide de, açıklama kısmında da açık açık işte herhangi bir size sunduğum bir şey yok. Dilerseniz satın alabilirsiniz. İşte bir sanatçıya yardımcı olmuş olursunuz vesaire dedim. İlerleyen günlerde belki daha güzel şeyler sunabilirim. Hani şu an aklımda herhangi bir şey yok. Kimseyi kandırmak istemiyorum diye de belirttim. Birkaç space'e katıldım. Twitter Space'ine katıldım. Twitter Space'leri inanılmaz faydalı oluyor bu arada. Yani bir space'e katılıp altmış tane birden sattığımı biliyorum. O yüzden space'lere katılın. İngilizce bilmeniz gerekiyor tabii ki. Bilmiyorsanız da bilen bir arkadaşınıza projenizi anlatın vesaire. O katılsın, sizin adınıza konuşsun. En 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 inanılmaz faydalı olan şey Space gerçekten. Çünkü insanlar direkt sizin sesinizi duyuyor. Samimiyetinize inanırsa, koleksiyonunuzu beğenmese bile destek olmak için satın alıyor. En büyük önerim size Space'e katılmak, Twitter gruplarına, konuşma gruplarına katılmak. Onun haricinde dediğim gibi yirmi üç AVAX'lık, yani yirmi dört AVAX'a yakın bir satış yapmıştım ben mesela Ultimate Pepeverse'te. O zamanlar iki yüz elli üç yüz dolar ediyordu. AVAX bayağı çakıldığı dönemdi. Zaten sonrasında da AVAX'ın bu avukatlık meseleleri vesaire, mahkemelik meseleleri oldu. Onun üzerine benim de hastane dönemlerime denk geldi. İşte annemin daha doğrusu hastanede yattığı döneme denk geldiği için uğraşmayı bıraktım. O dönem yirmi dört AVAX kazandım ve iki yüz üç yüz dolar ediyordu. Şu anda mesela baktığımda bin yüz dolarlara gelmiş durumda. En çok dikkat etmeniz gereken şey parayı çarçur etmemek. Direkt olarak alıp kullanmamak. Har vurup harman savurmayın. İyi bir planınız olsun ne yapacağınıza dair. Bir yatırım olarak bakın bu işe. Çünkü para hazır olduğu zaman direkt yeniyor arkadaşlar. Yani oyun alırsınız, bilgisayar alırsınız, PlayStation alırsınız vesaire. Kaybolur gider, erir gider paranız. Yani benim şimdiye kadar yaptığım hani en büyük harcama şuradaki ışık, bu mikrofon, bu koltuk ki bunlar da yani ucuz olanları, yani öyle söyleyeyim size. Öyle bir en iyisini alayım takıntım olmadı. Yani şu kamerayı bile Yunus'tan aldım, öyle söyleyeyim size. Yani fakir edebiyatı yapmıyorum. Sadece tutumlu olmanızı öneriyorum size. En önemli olduğunu düşündüğüm önerim bu olacak. Ee, o yüzden size tekrar söylüyorum, en büyük önerim tutumlu olun. Yani cimrilikten bahsetmiyorum tabii ki. Cimri olmayın ama tutumlu olun arkadaşlar. Ve hiçbir şeyden de çekinmeyin. Ne yapmak istiyorsanız sonuna kadar uğraşın. Gerekirse bir haftanızı harcayın, gerekirse aylarınızı harcayın. Çünkü ben bu işe başladığımda mesela en başta annem hani ne olacak böyle işte bir işe girsen maaş alsan daha iyi olmaz mı vesaire diyordu. Yani şu an çok çok iyi bir yerde değilim tabii ki. Ancak en azından kendimi idame ettirecek kadar kazanıyorum. Çoğunda da aslında çok da gözüm yok. Sadece daha rahat olsam, daha güvenli bir evde otursam, kiramı nasıl ödeyeceğim derdim olmasa çok daha iyi olur benim için. Yani benim hedefim bu açıkçası. Böyle villalarda oturayım, altımda Lambo olsun, Ferrari olsun değil. Size önerim de o. Yani parayı bulduğunuz gibi hemen B M W'lere, Range Rover'lara harcarsanız erir. Paranız erir. Ortada kalırsınız. Sonra o araçları, evleri satıp idame etmek zorunda kalırsınız kendinizi. Bu kadar belki biraz fazla saçmalamış olabilirim. <laughs> Kusuruma bakmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.